Herkese merhaba. Biz Solakbaliklar olarak artık üç kişiyiz. Niliş aramıza katıldı. iki yıldır da video çekmiyorduk. Şimdi bir limonlu kek videosu çekeceğiz inşallah. Ee, hızlıca malzemelerimizi sayayım. iki yüz yirmi beş gram yumuşak tereyağımız var. iki limonumuz, iki yüz yirmi beş gram unumuz var. iki yüz yirmi beş gram toz şekerimiz ve dört büyük yumurtamız var. Şimdi yapmaya başlayacağım. Öncelikle fırını yüz yetmiş dereceye açtım. Şimdi e, yumuşak tereyağımızla şekerimizi çırparak başlayacağım. Bir on dakika bunu da çırpacağım. O çırpılırken limonumu, iki tane limonumu rendeleyeceğim. Çok beyazlarını almadan. E, kek kalıbımı da hafif yağlayıp içerisine şu şekilde yağlı kağıdımı şöyle koyacağım ki çıkartırken alması kolay olsun. Yani evet yapışmaz ama gene de bazen bazı durumlarda yapışabiliyor. Tereyağlarımızı atıyorum. iki yüz yirmi beş gram yumuşamış tereyağımız var. Üzerine şekerimizi atıyorum. Bu da iki yüz yirmi beş gram. Orta devirde bir on dakika kadar çırpacağız. Bayağı böyle bir kremamsı dokuya sahip olacak. Bu arada ben limonlarımı rendeleyeceğim. Ve bunu güzelce yerleştireceğim. Bu, bu şekilde kabımı böyle yağlıyorum. İçerisine de yağlı kağıdımızı yerleştirdik. Böyle bir rendemiz var. El rendesi ya da peynir rendesi diye geçiyor. Limonlarımın kabuklarını bununla alacağım. İlk limon kabuğunu. Tereyağımızı ve şekerimizi güzelce çırptık. Şeker eriyor. Böyle kremamsı bir kıvam alıyor. Şimdi dört büyük yumurtamız var. Yumurtalarımızı tek tek ekleyeceğim. Ee, ekleyeceğim, çırpacağım, ekleyeceğim, çırpacağım. Birincisiyle başlayalım. iki dakika kadar gene aynı şekilde çırpacağız. Orta hızda. Üçüncü yumurtamı da ekledim. Çırptım. Şimdi e, limon rendesini ekleyeceğim. İki tane limon kabuğunu rendelemiştim. Son yumurtadan önce bunları ekliyorum. E, bir çırpacağım bunu. bir iki dakika. Ardından son yumurtayı ekleyeceğim. Tekrar çırpacağım. Limon kabuklarımız karıştı. Şimdi son yumurtamızı ekleyeceğim. iki dakika kadar tekrar çırpılacak orta hızda. Ee, daha sonra unumu eleyerek ekleyeceğim. Unumun içerisine yedi gram kadar e, kabartma tozu ekledim. Son yumurtamı da ekliyorum. Ve biraz hızlandırıyorum. Son olarak bütün malzemeleri bir toparlayacağım. Kenarda kalmışları. Tekrar bir son kez çırpacağım. iki dakika.
Yumurtalarımızı ekledik, karıştırdık. Şimdi unumuzu eleyerek unumu eleyeceğim. <laughs> Un, unun içerisine kabartma tozu kattım. iki yüz yirmi beş gram unun içerisine yedi gram kabartma tozu kattım. Unumuzu eledikten sonra bu şekilde kuru malzemeyi güzelce yavaş yavaş karıştırarak yedireceğiz. Böyle bir hal alacak. Bütün kuru malzemeyi yedirdik yumurta karışımımıza. Şimdi bunu kalıbımıza dökeceğiz. Kabımıza güzelce koyduk. Hafif böyle vurabilirsiniz. Bu şekilde yayıyoruz. Bu birazcık e, fazla pişen bir kek. kırk beş dakikaya ayarlıyorum. Aslında elli beş dakika pişen bir kek. yüz yetmiş dereceye önceden açmış olduğumuz fırına, fansız fırına atıyoruz. Hadi bakalım. Güzel piş. Güzel kızar. Tam kırk beş dakika sonra fırından aldık. Böyle bir kürdanım var. Büyük, uzun, normal kürdan da olur. Batırıyoruz kontrol etmek için. Çekiyorum. Bir şey yok. Gayet güzel pişmiş. Şimdi bunu e, kabından çıkartacağım. Yani kağıdın pişme kabından çıkartacağım. Kekimi kalıbından çıkardım. Üzerine delikler açıyorum. Biraz ılıkken bunu yapmamız önemli. yüz gram toz şeker ile iki adet limonun suyunu karıştırıp hafif şekerler erimeden kalabilir. Bunun üzerine güzelce dökeceğiz. Limonlarımızın suyunu sıkıyoruz. yüz gram toz şekerimizin içerisine ekleyip karıştıracağız. Sonra da kekimizin üzerine açtığımız deliklerden dökeceğiz. Kekin burada ılık olması önemli. Birazcık içini nemlendirmek için.
Kabuklarını rendelediğim limonun suyunu sıktım iki tane.
Kek biraz ılık deliklerine gelecek gibi.
Olduğu kadar. Böyle bir şekilde.
Ee, şimdi tadına bakacağız. Hızlıca bir tadına baktık. Hmm, gayet güzel olmuş. Herkese afiyet olsun.